Tepecik, üstü yuvarlak, zemin üstü kaya, kaya altı zemin. Şurada kaya. Dede. Dedeciğim. Selamun aleyküm arkadaşlar, ben Azat. Yeni içerikle yine sizlerleyiz. Arkadaşlar kuzuları sabahleyin çok güzel otlattık. Hemen şu ekmiş tarlaların kenarında ve şu taraflarda çok temiz otlar vardı. Çok temiz yeşillik vardı. Hayvanlar yeşillikten karınlarını çok iyi doyurdular. Şuradaki kovanın üzerinde bir 10 dakika önce suladık. Ve gördüğünüz gibi şu an çoğunlukla kuzular yatıyorlar. Kaç tanesi de şurada halen otlamaya devam ediyor.
Cesur şurada arkadaşlar. Bugün biz kuzulardayız. Kuzuları koyunlardan ayırttık. Böyle birkaç aya kadar ben kuzularda olacağım. Koyunlara fazla gitmeyeceğim. Mehmet şu an koyunlara gidiyor. Mehmet ve babam ikisi koyunlara gidiyor. Ben de böyle kuzular büyüyene kadar bu aralar kuzuların önlerinde olacağım. Zaten bu önümüzdeki ayda yaylağa gideceğiz. Hangi yaylaya gideceğimiz daha karar vermedik. Öyle kesinleşmemiş.
Aslında konumuz bu değildi arkadaşlar.
Bu değildi aslında. Siz şu tepeci görüyor musunuz? Hemen böyle şurada böyle üstü yuvarlak bir tepecik var. Şuraya geçelim. Orada daha iyi görünür kamerada. Şu an tepenin üst tarafında olduğumuz için tepe iyice görünmüyor. Net görünmüyor ne olduğuna. Biz şuraya gidelim. Sizlere şu tepeci göstereyim. Çok enteresan. Tepecik. Üstü yuvarlak. Zemin üstü kaya. Kaya altı zemin. Şurada kaya. Etrafa bakalım. Etrafta başka şüphe göremiyoruz. Ha bir de kayanın altı görüyorsunuz. Şurada bir şey var. Öyle yuva gibi bir giriş var. Sanki bir giriş var, daha önce açılmış. Belki de daha önce de öyleymiş. Bilmiyoruz. Şimdi arkadaşlar bu kayalar ne ifade ediyor? Burası bana biraz şüpheli gibi geldi. Biraz şüphe var bu hemen hem şu kayada hem de bu kayada. Arkadaşlar bu gördüğünüz kayalara bakarken şüpheler anlaşılıyor. Bu şey ifade ediyor. Böyle düşünüyorum ki burada yüklü hazineler var arkadaşlar. Yüklü defineler var. Ağır böyle büyük hazineler var. Olduğuna inanıyorum. Şuraya geçtik. Tepenin diğer tarafından sizlere göstereceğim. Kayada gerçekten hem kayada hem tepecikte şüphe var arkadaşlar. Bir sürü şüpheler var. Bakın hemen şu beyaz oğlanımızın biraz aşağısında orada öyle değişik bir taş var. Sanki o taş oraya dizilmiş gibi kocaman bir kayada böyle uzaktan bakarak tahmin ediyorum ki 400 kilo yakın, 500 kilo yakın bir ağırlığı var. Şu an biz uzaktan gösteriyoruz. Ve şimdi yanaşalım. Yakından sizlere göstereyim. Bir de şurada kayanın üstünde bir tane oyma da var.
Arkadaşlar tepecinin şu an diğer tarafındayız. Şurada bir şey var. Kayanın altında. Burada el işçiliği var mı? Şimdi desek burada el işçiliği var. Yanlış düşünmüş oluruz. Çünkü arkadaşlar kaya sağlam değil. Kum gibi dökülüyor hemen. Kayanın kalitesi çok düşük olduğu için eski dönemlerde kayada el işaretleri yapmışsalar da şu an dökülmüştür hepsi. Cesur'da bir şeyler kokuluyor. Burası biraz bana şüphe gibi geldi ama ya tarih çok eski olduğu için her gördüğümüzü işaret ve kaya bağlı desek ki yanlış düşünmüş oluruz. Bir yıllık, iki yıllık tarihler değil. Yüz binlerce yıl, yüz binlerce yılın tarihi. Bakın arkadaşlar şurası da çok şüpheli bakın. Sanki buraya kayalar yerleştirmişler. Çünkü kayalar ana kaya birbirine yapışık değil. Çok çabuk da dökülüyor. Çok da yumuşak. Kuzular da kayanın üstünde yatıyorlar. Evet arkadaşlar şu an kayanın ve tepecinin etrafını sizlere iyicene gösterdik. Kayayı sizlere ilk baştan gösterirken karşıda kayanın içinde böyle bir giriş gibi görünüyordu. Kayanın içinde oyulmuştu. Şimdi biz onu da gösterelim arkadaşlar. Şimdi onu bakmaya gidelim.
Evet arkadaşlar, giriş dediğimiz yere geliyoruz. Hemen şu an karşımıza görünüyor. Orada enteresan yuva var. Yuva mı giriş mi bilmiyorum. Burası hazinenin üstüne iniyor olabilir. Bu giriş böyle hazineye, defineye gidiyor olabilir. Burada ne de siyahlıklar var. Kayanın şuraları siyahlaşmış. Acaba daha önce birileri burada ateş mi yakmış? Bu yuvanın içinde ateş mi yakmışlar? Burası böyle gidiyor arkadaşlar. Galiba böyle 2-3 metreye kadar gidiyor. Biz 2-3 metreye kadar görebiliyoruz. Belki de daha da ilerliyordur. Şurada böyle bir şey vardı. Şurada bir şey görüyoruz. Belki arkadaşlar şu an tam definenin üstündeyiz. Arkadaşlar bu kaya da biraz önce bahsettiğimiz kaya. Bu kayayı dikmişler. Ahır kiloda. Taş aman da ahırmış. Zaten belli oluyor ahır olduğunu çünkü çok büyük. Tepecinin üstü yuvarlak. Hemen üstte toprak var. Zeminin altında kaya var. Kayanın altında yine toprak oluyor. Burada böyle birkaç tane kayalar var. Bir sürü kayalar da buralara yerleştirmişler. Şunu dikmişler. Söyleyemedim. Şunu dikmişler. Bir de arkadaşlar buranın toprağı da çok yumuşak. Sanki buraya toprak dökmüşler. Toprağı neyle buraya döktüğünü bilemiyoruz.
Büyük dede de buradaymış. Dede. Dedeciğim. Dede. Yolun açık olsun. Evet arkadaşlar. Şu an biz tepecinin karşısına geçtik. Şimdi burada oturuyorum. Ve karşıda tepeciyi arkadaşlar, siz bu tepeciyi nasıl gördünüz? Tepecikte böyle enteresan şeyler gördük. Sizlere birkaçından bahsedeyim şimdi. Zaten videoda da gösterdim. Şu dikmiş tepe, pardon, ikide bir karıştırıyorum. Şu dikmiş kaya ve zeminin arasında kaya var. Gördüğünüz gibi. Ve tepecinin diğer tarafı tamamen kaya, böyle kocaman bir kaya vardı. O kayanın içinde de böyle birkaç tane yuva gibi böyle delikler uyulmuştu. Birkaç tane delik de gördük. Şüpheler var aslında kayada ama gösterdiklerimiz define işareti mi değil mi? Orasını öyle doğrusunu bilemiyoruz. Şuradan ötürü başka bir yerde yok arkadaşlar. Çünkü biz karşıya bakıyoruz. Şurası kadar şüphe hiçbir yerde yok. Bölgede etrafta hiçbir yerde yok. Burada kamışlar var. Çiçekler de güzel. Evet arkadaşlar, çok güzel bir videoyla sonlandırıyoruz. Videoyu baştan sona kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Eğer videoyu beğendiyseniz videoya like atıp ve kanala abone olmayı unutmayınız. Kanalda bu tarz videoları izlerken sizlere sıkıcı gelebilir arkadaşlar. Sizlere sormakta fayda var. Siz ne tarz içerik istiyorsanız arkadaşlar, neyle alakalı içerikler istiyorsanız videonun altına yazmayı unutmayınız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Gelecek videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Cesur şu tarafa gitti. Birazdan bize dönecek. Köpeklerin hepsi koyularda şu an.